1, 1, 2, 0.
Hadi ablacığım say.
1, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5, 0.
0 mı?
Evet.
10, 11 sayıyordun ya.
1, 3, 5, 6, 7, 0.
0 mı?
Evet.
Bak şöyle 1, 2, 3, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
9, 10, 11.
Geç, hey. Çek, merak geç, hey.
Sen çok düşeceksin.
Bebek. Sen bebek. Sen bebek. Sen bebek.
Ben bebek değilim. Sen de bebek değilsin.
Bebek. Sen bebek.
Kız niye çıldırdın kız bugün? Enerji patlaması mı yaşıyorsun? Erva ablacığım, biz yaz olunca ne yapacağız?
Geç, baba, pak, geç, piş, bak, abi, pak, şey, abi, piş, pak.
Ha, köye gidecek, anne köye gideceğiz. Annenin parkına gideceğiz, babanın parkına gideceğiz, abinin parkına mı gideceğiz?
Hayır, biz park, baba park.
Babanın parkına gideceğiz. Evet, babanın parkı büyük değil mi?
Evet, iki.
İki tane mi babanın parkı var?
Evet.
Nerede babanın parkları? Uzakta mı?
Evet, 5, 4, 4, 5.
Biz gördük evet. Oynadık mı biz orada?
Evet, ben kalktım.
Evet, sen kaydın. Güzel mi peki oralar?
Bebek, bebek.
Evet, ben bebek değilim. Sen bebek değilim de ne kız?
Bebek.
Kız delirdin, kız delirdin. Kız nasıl düştün kız? Erva, dedenin köyünde neler var? Dedenin köyünde ne var?
Hoş, tavaç.
Horoz, tavuk, başka?
Tavaç.
Tavşan mı?
Evet.
Bizim köyde tavşan mı var?
Evet.
Nereden gelmiş tavşanlar?
O, K, D, O çok uzak dedi.
Çok uzaklardan gelmişler. Bizim köyümüzde tavşan yok ki.
Var.
Köpek var. Sonra başka ne var?
An
Koyun var, koyun.
koyu.
Koyunlar var. Kaç tane koyun var?
2, 4, 5, 6, 7.
7 tane var.
Evet.
<gasps>
3, 4, 5, 6, 7. Var.
7 tane var. Onlar senin cici mi yapıyor? Yapıyor. Ne yapıyor?
Hayır. Cici yap.
Cici mi yapıyorlar?
Ne? Cici yap.
Sen onları gördün mü?
Hayır. Da, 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 da.
Nerede gördün? Yalan söyleme.
O, da, da, o çok uzak. Da, da. Bak.
Virüs var ki biz hiç oraya gitmedik. Fotoğraflardan gördük değil mi?
Bak. O çok uzak. Da, de, üç, haf, ça, baş, koç.
Ha, evet, çok uzakta hav, horoz, tavşan. Çok uzaklarda.
Evet. Evet. Çok uzak.
Çünkü biz çok uzaklarda. Biz çünkü hiç dışarı çıkamıyoruz.
Çek, çek, yo, bir, baba, çek, beş, çek, ka, çek, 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 kes, çek.
Ha, ben çıkıyorum, baba çıkıyor. Anne çıkıyor.
Bebek, çek.
Bebekler de mi çıkıyor?
Evet.
Sen mi bebeksin?
Hayır, o eş bebek.
Esin bebek.
Evet. Çok tatlı.
Hadi like at. Evet, Esin çok tatlı. Hadi like atmayı unutmayın yapalım.
Çek, çek.
Neyi çekelim?
Mi çek.
O zaman anlat sen. Anlat.
Beş, park, dit, baba, park, beş, park, beş, park, şey, park, beş, abi, park.
Evet, abinin parkı var, bizim parkımız var. Like atmayı unutmayın.
Ya, çek.